Herkese selamlar dostlarım, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber tekrardan P U B G Mobile'de Karakin yeni haritada oynuyoruz. Arkadaşlar e, bu bildiğiniz üzere yeni haritada, oğlum nereye atlıyorsun? Lan? Ha oh be. Korktum bir an, bir de oraya kadar koşacak mıyım dedim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, e, yeni haritada oynuyoruz. Tabi yeni değil de fazla yeni değil de normal arkadaşlar, fark etmiyor. Bir saniye. Oğlum bu M on altıyı yine bana verdi ya. Yanımda ayak sesi var. Arkadaşlar duo'yuz. Duo versus Squad gibi, One Man Squad mı bilmiyorum artık. Nasıl olduğunu bir saniye. Duo versus Squad işte. Oğlum burada adam var. Çok yakın. Gel bana. Heh, tamam. Bekle geliyorum. Bir tane gördüm gördüm gördüm. Bir dakika. Ağzına sıçayım. Oh be. Aldım. Oğlum M on altı var ya, öyle kötü bir silah değil. Aa, bir tane daha var, bir tane daha var. Bekle. Lan. Lan ne oluyor? Bir saniye. Bir dakika. Şu baygını çalayım ben. Tamam. Bekle geliyorum. Oğlum M on altıyı değiştirebilseydik iyi olurdu. Geliyorum. Lan bir dakika, bir saniye. Senin ben var ya. Adamın yaptığı şeye bak, bomba attı. Gel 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 gel. Oğlum. <laughs> Resmen sana sıkmıyor ve yaptığı şey. Lan bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum ya üf. Gelip beni tutsana. Adam bizi rushlayacak. Gel gel tut. Rushlayacak bizi. Adam sana bomba atıyor ve sıkmıyor ya. Öleceğini bildi herhalde. Bir saniye. Oğlum rushlıyor adam. Rushlıyor. Bekle. Bir saniye. Geliyorum. Can basmadan geliyorum. Helal. Çok güzel. Tamam tamam, can basıyorum. Bekle geliyorum. Can basıp geleceğim. Sakin ol. Başka adam var mı? Ayak sesi. Aa tamam, bir dakika, bir dakika. Oğlum bu kadar mı burası? Bilmiyorum ki. Bitti mi herhalde burası ya? Bitmiştir ya. Bilmiyorum ki. Lan hayır hayır lan. Hayır, elinde silah yok. Bir saniye. Oha. Oğlum bu bir bot. <laughs> Oğlum harbiden bot. Gerçekten bot. Oğlum bu nasıl bir bot? Yani gerçek ama bot. Oğlum. <laughs> Oğlum en şanslı oyun diyebilirim ya. Abi tamam. Beni duvar arkası bekleyip de öldürecekmiş. Vah vah vah, yazık. Abi ilerideki silah seslerine gidelim hemen. Lan.
Tamam bot. Diğeri nereden sıkıyor bir görsem. Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle bekle bekle. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, geldim. Lan hayır. Ağzına yumruk attım. Burada pusarak adamımı öldüreceğini mi zannediyorsun lan sen? Oğlum bir kişi daha var. Bir saniye. Ağzına bok ya. Oğlum bayağı iyi ya. sekiz kilim oldu. Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Oyunda hala yirmi bir kişi var. Bir dakika oğlum. Ya spreyi çok güzel attım da adam zıpladı. Aim'im çok kötü kaydı. Adam orada. Basıyorum ben orayı. Basıyorum. Geliyor musun? Tamam. Bekle. Lan. Tamam aldım bunu. Çaldım. Lan bir dakika. Oha abi. Bunu üç x'te mi yapıyorum? Hem de A K takılı. Abi inanmıyorum gerçekten. Bilmiyorum. Bugün bir coşuyoruz. on kill var ve on sekiz kişi var daha. Süper abi süper. Hadi böyle devam ederse güzel olur. Ama M yirmi dört var. Dur abi dur, ben bu bir M yirmi dört falan çekeyim. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bu oyundan bir saniye. Abi çok inceden baydım. Bekle. Geliyorum. Fazla içeri açılma. Lan geliyorum geliyorum geliyorum, bekle bekle bir saniye bir saniye bir saniye. Bir dakika. Lan hayır. Bir saniye dur. Sakin ol. Lan. Oğlum kolsuzluğum tuttu. Tamam gel gel seni tutayım. Gel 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 gel. Abi bir şey söyleyeyim mi? İçimden bir ses diyor ki bu oyun win alacağız. Uzak deniyor. Uzak deniyor. Gel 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 ölürsün. İçimden bir ses diyor ki bu oyun win alacağız. Lan bir dakika. Bir saniye. Kill çok olsun. Aldım onları helal. Tamam. Geliyorum. Abi uzak deniyor. Uy çok kötü deniyor var ya. Oğlum iki kişiler yere atmışlar lan. Bir saniye dur. Body yedi. Diğeri yemedi. Bir saniye. Body yedi diğeri de. Yeter artık bayıl. Ha tamam. Abi ben bunu indirebilir miyim? Hadi be, body yedi ama bitmedi. Şans. Kaç kişiler onlar? üç mü? Tamam. Bir dakika sıkıntı. Abi ben oraya uzak deneyeceğim de bir saniye. Oğlum çok kötü yaptım. Bir saniye bir saniye bir saniye. Jiroskop sıkıntı çıkardı bana. Oğlum onları basacak mıyız? Bence basalım. Bekle bekle. Geliyorum. Tek gitme.
Dursana abi, ben bir gustumu falan fullleyeyim. Tamam, geliyorum sana. Bir dakika, gösteriyor yine. Ana nasıl yemedi ya o. Bekle bekle geliyorum. Oğlum içimde kaldı ya bu M yirmi dördü kullanmak. Neyse neyse, yapacak bir şey yok, geliyorum. Bunları bir basalım. üç kişiler değil mi? Ha tamam. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, bu oyunları winleri almak gerçekten çok zor. Bu oyunda bence win alacağız. İçime doğdu. Ee, onun için bir abone olursanız ve bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bir kişinin abone olması bile beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bekle ben bir hazırlık yapayım. Tamam yaptım. Geliyorum. Bekle bekle. Tek gitme, geliyorum. Abi sıkıntılar ya bunlar. Oğlum bir saniye lan, bunlar gitti mi? Neredeler lan bunlar? Bekle. Tamam. Neredesiniz ya? Lan arka var. Arka arka arka. Bunlar nereye arkaya geçti? Lan. Oha senin var ya ben. Oğlum birisi arkada olacak. An hadi be. Tamam. Hadi ağzına sıçtım ya. Direkt bitirdi. Ben de seni direkt bitirdim. Niye bitiriyorlar anlamıyorum ki ya bu oyunda. Geliyorum. Gelirim, bekleyin size. Bekleyin, geliyorum size. Bak bak bak, yılana bak, yılan yılan. Var ya vallahi kamper. Senin ben var ya. Lan. Hayır. Oha. Abi oha. Harbiden içime doğmuş son iki kişi. Harbiden içime doğmuş lan. Bence bu oyun win alacağız. Oğlum görmediniz mi oyun başındaki ve şu anki şansı? Yani bir tık da oyunculuk diyebiliriz ama demeyelim, boşver. Neyse. Hatta biz ona kalite tesadüf değildir diyelim ya. Ama gel de şimdi şu son iki kişiyi bul ya. Hadi ya, neredesiniz? Gel de bunları bul, gerçekten sıkıntı. Alan da büyük yani, küçük bir alan değil. Tam küçük ama o kadar da küçük değil yani. Normal bir alan. üç kişiye bayağı büyük. Gel de şimdi bunları bul ya.
Abi gerçekten. Bir tane mal alanı öldü. Aha bir saniye. Lan bu da bot. Abi nasıl? Ciddi. Bu da bot. Oğlum ya o kadar adamı öldür, sondaki adam bot olsun ya. Baksana iki bin altmış iki hasar vermişim, on altı kill. on, sende kaç kill vardı? dört mü? yirmi kill. Abi yirmi kill'le oyundan çıktık, helal olsun. Yani gerçekten arkadaşlar bu videoya bir beğeninizi atarız. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.